Yaratıcılık zihinsel bir süreç olduğu için onun sadece zihinle ilgili olduğu düşünülür. Ama değil. E zaten zihnimizin içinde var olduğu beynimiz vücudumuzun ayrılmaz bir parçası. Bunu iki açıdan düşün. Birincisi beyin sinir sistemimizin bir parçası ve sinir sistemi tüm vücudumuza yayılmış bir ağ. Yani beynimiz bedenimizi yönetirken aynı zamanda bedenden gelen uyarılar da beynimiz ve dolayısıyla zihnimizi etkiliyor. Bunun yanına bir de ikinci beyin denilen sindirim sistemimizde düşünürsen aslında beden ve zihin arasındaki bağın hiç de dolaylı bir bağ olmadığını göreceksin. İkincisi bedensel anlamda sağlıklı olmak, zihinsel olarak da sağlıklı olmanın koşullarından biri. Geçtiğimiz hafta bu yıl üç yıl içerisinde dördüncü kez hasta olduğumda bunu bir kez daha düşündüm ve geçen haftaki bültenime de yazdım. Hasta olmanın bence en kötü tarafı insanın muhakeme yeteneğinin azalması dedim. Evet, hastayken muhakeme yeteneğin azalıyor ve haliyle sağlıklı karar veremiyorsun, sağlıklı düşünemiyorsun. Muhakeme yeteneği ve yaratıcılık gibi tüm zihinsel yetenekler için aklımıza olduğu kadar bedensel sağlığımıza da mukayyet olmamız gerekiyor. Diğer yandan bedenen duruşumuzun, yürüyüşümüzün, oturuşumuzun, kalkışımızın da yaratıcılığımız üzerinde hiç de dolaylı olmayan etkileri var. Haliyle yaratıcılık elbette beyinle ilgili olsa da onun formda olan sağlıklı bir vücutta barındırmak gerekiyor. İşte bütün bunlar bizi bir kez daha Leonardo da Vinci'ye getiriyor. Çünkü onun düşünce biçiminin bir parçası da bedenle ilgili. Yani corporalita. O halde serimizin altıncısı ile devam edelim. Ve yaratıcılık için Leonardo da Vinci gibi düşünmek altı, Corporalita, hayatın ince yönlerini beslemek başlığında konuşalım. Her zamanki gibi hazırsan ben başlıyorum. İlk beş başlıkta da söylediğim gibi Michael Gelb, Leonardo da Vinci gibi Düşünmek isimli kitabında Leonardo da Vinci'nin yaşama bakışının vazgeçilmezleri olduğunu söylediği yedi prensip tanımlıyor. Daha önce Curiosità, Demonstrazione, Sensazione, Sfumato ve Arte Scienza üzerine konuştuk. Bugün ise Corporalita ile devam ediyoruz.
Yaratıcı Düşünme kitabında David Cox, korporeal kelimesinin bedenle ilgili anlamına geldiğini, bu kelimenin Leonardo'nun zerafetin, iki eli de aynı beceriyle kullanabilmenin, bedenen formda olmanın ve duruşun geliştirilmesi düşüncesini tam olarak yansıttığını ve tam bir İngilizce karşılığı olmadığını söylüyor. Corporalita'nın ne olduğunu anlamak için sana Leonardo da Vinci'nin birkaç özelliğinden, bence enteresan özelliğinden bahsedeyim. Birincisi, e, çağdaşı olan köylü kıyafetleri giyen, nadiren yıkanan ve Leonardo'nun <laughs> alay etmeyi sevdiği hasmı Michelangelo'nun aksine Leonardo'nun dökümlü saç lüleleri, modaya uygun ve pahalı kıyafetleriyle biraz gösteriş düşkünü olduğu söyleniyor. İkincisi, Da Vinci'nin defterlerindeki böyle aynadan bakınca okunabilen tersten yazılmış yazılar onun olağanüstü fiziksel beceriliğinin örneklerindendir. Ayrıca iki eliyle de üstün bir şekilde kullanabilmesi, yazı yazabilmesi, resim yapabilmesi pek çok kişi tarafından bilinir. Üçüncüsü, Leonardo'nun çıplak elleriyle bir kilidi kırabildiği söylenir. Şimdi bütün bunlara bakınca aslında Leonardo'nun yaratıcılığının sadece onun zihni ile ilgili değil, bedeniyle, bedeninin dış görünüşüyle ve özellikle de ellerini kullanmasıyla da ilişkili olduğu görülüyor. Ve o zaman haliyle yaratıcılık için zihnimiz kadar bedenimizin formunu da geliştirmeyi, hayatın ince yönlerini beslemeyi öneriyoruz. Peki bedensel formumuzu geliştirmek için neler yapabiliriz? Ne demek bedensel formumuzu geliştirmek? Birincisi, en temel olarak bedenini fark etmek çok önemli. Bedenini, beden kapasiteni, bedeninin nereye doğru ve ne kadar gelişebileceğini, bulunduğun herhangi bir anda bedeninin ne durumda olduğunu vesaire fark etmek, arada sırada bedeni fark etme çalışmaları yapmak çok değerli. İkincisi, esnekliğimizi artırıcı yoga, jimnastik gibi, belki dans gibi yöntemler kullanabiliriz. Esnekliği geliştirmeye dönük yöntemler ellere ve el-göz koordinasyonuna dikkat, dikkat etmeyi içermeli. Bunun için iki eli aynı anda kullanma çalışmalarını ben çok faydalı buluyorum. En azından dişini fırçalarken ben sağ elimi kullanıyorum normalde. Sol elini kullanmak, yani ya da diğer elini kullanmak, hangi elini kullanıyorsan bu bile bedenle ilgili farkındalık ve olumlu bir zihinsel zorlayıcılık kazandıracaktır. Bu arada yapmayı hep çok istediğim, ara ara böyle kızımla oynarken falan denediğim elde üç top çevirmek gibi jonglörlük çalışmaları da el-göz koordinasyonu, odaklanma, anda kalmak ve haliyle yaratıcı düşünmek için çok değerli.
Üçüncüsü bedenin güçlenmesini sağlayacak böyle kas gerici ve geliştirici egzersizler bedeni daha iyi kullanmayı ve yaratıcılığı geliştirecektir. Tabii şimdi <laughs> bunu söyledim diye e, devam etmeyeceğim bir pahalı spor salonu üyeliği daha yapma bence. Evde, evdeki malzemelerle herhangi bir aktivite yapabilirsin ya da bu aktiviteleri yapabilir, en azından böyle başlayabilirsin. Dördüncüsü, oksijenin beyin ve haliyle yaratıcılık için etkisinden bahsetmeye sanırım gerek yok. Bu yüzden nefes kalitemiz, doğru nefes alıp vermemiz hem zihnimizi besleyecek hem de kendimizi iyi hissettirecek. Yaratıcılık için daha olumlu bir zihinsel modda olmamızı sağlayacaktır. Bugünlük bu kadar. Yaratıcılık için Leonardo da Vinci gibi düşünmek altı, Corporalita, hayatın ince yönlerini beslemek konusunda konuştuk. Şimdi bu anlattıklarımı sağlam kafa sağlam vücutta bulunur diye bağlamasam bitirmesem olmaz herhalde. Yaratıcılık için aklına ve bedenine çok iyi bak. Hoşça kal.